Evet değerli arkadaşlar. Bugünkü konumuz sıfatlar. 9. sınıfın, 10. sınıfın, TYT'nin en önemli konularından biri olan sıfatları bugün sizlerle beraber işleyeceğiz. Vakit kaybetmeden başlayalım. Kara kalem. Bu bir niteleme sıfatıdır. Kara tamlayan, kalem ise tamlanandır. Sıfatlar kendi içerisinde ikiye ayrılır. Niteleme sıfatları ve belirtme sıfatları olan. Belirtme sıfatları kendi içerisinde dört gruba ayrılır. Sayı sıfatı, işaret sıfatı, belgisiz sıfat ve soru sıfatı. Sayı sıfatı da kendi içerisinde dörde ayrılır. Asıl sayı sıfatı, sayı sıfatı, sıra sayı sıfatı, paylaştırma, üleştirme sayı sıfatı yani kesir sayı sıfatı olmak üzere dörde ayrılır. Niteleme sıfatları. Mavi araba, siyah gömlek. Ünvan grubuna örnek verecek olursak Yumurcak Ali. Ama Ali Yumurcak dersek olmaz. Çünkü sıfatlar her zaman isimden önce gelerek o ismi niteler. Sayı sıfat. Asıl sayı sıfatına örnek olarak bir elma. İkinci yani sıra sayı sıfatı. İkinci koşucu. Paylaştırma yani üleştirme sayı sıfatı. Üçer armut. Kesir sayı sıfatı. Yarım ekmek, çeyrek döner vesaire. Bunlar böyle. İşaret sıfatı ise şu, bu. İşaret ediyorsun. Şu tencere. Şu işaret sıfatı. Bu adam. Bu işaret sıfatı. Belgisiz sıfat belli bir kesimi içine alır. Direktman kim olduğunu söylemez. Direktman şu demez. Yani birkaç vatandaş. Hangi vatandaş olduğu belli mi? Birkaç vatandaş. Bazı insanlar. Hangi insan olduğu belli mi? Hangi insanlar olduğu belli mi? Belli değil. Bazı insanlar. Soru sıfatı. Hangi bina? Nasıl ev? Bakın hep isimden önce gelmiş. Çünkü sıfatın diğer ismi neydi? Ön ad. Uyarımızı da yapmış olalım. Her zaman sıfat isimden önce gelir. Sıfatlarda pekiştirme diye ufak bir başlığımız var. Onlar da şu harflerle yapılır. M, P, R, S.
Birkaç pekiştirme örneği verelim sizlere. Masmavi, yemyeşil. Bakın neler kullandım? S'yi kullandım değil mi? MPRS'den. MPRS. Yemyeşil'e neyi kullandım? M'yi kullandım. Gördüğünüz gibi sıfatlarda pekiştirme de bu şekilde. Evet değerli arkadaşlar. Bu kadar kolay bir şekilde sizlere özetledik. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olup videoyu da beğenmeyi unutmazsınız. Bizleri çok mutlu edersiniz. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.